Ya orada asgari ücretle geçinemiyor insanlar ya.
Türkiye Cumhuriyeti topraklarında alım gücü aynı mı ya? Sen fakirsin ya, sen yoksulsun, senin alım gücün yok ya.
Orada geçinemiyor. Hayır, Türkiye gücüne göre halkına iyi yardım ediyor.
Hayat pahalılığını görmüyor musun ya? Millet yanıyor ya.
Türkiye halkına...
Sen buradan gel, gel, gel İstanbul'a gel, Sinop'a gel, Kars'a gel.
Bir bitireyim. Bak diğer konuklara ayıp olmasın, bitireyim. Sonra Gülay Hanım'la Nasuhi Bey
Sen ne anlatıyorsun?
Gülay Hanım'la
konuşamayacak.
Şeyden, La Fontaine'den
Nasuhi Bey, evet
Ama bak
masalları anlatıyorsun.
azıcık
müsaade, bak hiç kesmiyorum onu.
La Fontaine'den masalları anlatıyorsun.
Hiç kesmedim değil.
İngiltere'de %5 enflasyon olmuş.
Türkiye'de uzun vadeli proje, uzun vadeli Ersan Şen bir müsaade et.
Türkiye Cumhuriyeti'nde enflasyon kaç? Onu söylesen.
Bak nasıl, bak hanımefendiler var, şey var, biteyim.
Sen ne yapacaksın? Ha.
Türkiye'de uzun vadeli projeler oluyor.
Alım gücün ne senin, ona bak. Hayat pahalılığına bak.
2020'de bunlar devlete geçiyor.
Bunları anlat.
Gayet Ersan Şen'in gene oradan bilerek ıskalıyor onu. Biliyor da söylemiyor.
Neyi?
Dünyanın her yerinde enerji, bakın geçen hafta Fransa bir karar aldı.
Neyi? Ha? Bak dur. Dur ben sana söyleyeyim.
6 reaktör yapacağız dedi.
Bir saniye.
Bizde elektrik ve doğalgaz maliyetleri dışarıdan 55 milyar dolar faturamız var. Bunu da Cezayir, Nijerya, Rusya ve İran'a ödüyoruz ağırlıklı. O yüzden bunlar dövizle olduğu için bunlar öyle ucuzlasın, sıfırlansın, bilmem ne doğru değil.
Bak. Cem. Cem. Sen istediğin gibi konuş.
Verdiğin örneklerle değil.
Almanya ile Türkiye Cumhuriyeti'nin enerji mukayesesi var artışta.
Türkiye Avrupa'nın en ucuz enerjisini kullanıyor.
Son 5 yılda Almanya'da enerji fiyatı artışı %21, Türkiye Cumhuriyeti'nde 277, son 12 ayda Almanya'da %10, Türkiye Cumhuriyeti'nde %95.
Ne 25'i ya? Ne? Ya bırak Allah aşkına. İngiltere'de bak gene bariz yalan, bariz yalan.
Bak bu. Bak bu burada bak, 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 bak.
Almanya'da %70'den fazla arttı.
Oradan konuşuyorsun sen.
Euronews'un rakamlarını oku.
Sen istediğin gibi konuş. Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde bir mercimek, bir salata 67 lira olmuş Cem.
İngiltere'de %53 arttı. Kesinlikle doğruyu söylemiyorsun. Kesinlikle doğruyu söylemiyorsun.
Onu anlat bana.
Her yerde hayat pahalılığı var.
Sıradan bir restorana gidip yediğin yemekten ödediğin fiyat.
Enerji, Sayın Cumhurbaşkanımız bunu iki verdi. En ucuz Türkiye kullanıyor. Enerji maliyetleri bizde düşük.
Bırak, bırak.
Dünyanın her yerinde çok pahalı bu.
Çok şu anda millet doğalgaz tüketmekten, elektrik tüketmekten gına geldi millete anasını satayım.
Çok gayet pahalı. Millet de bunu biliyor. Millet de bunu biliyor. Millet de bunu biliyor.
Senin bu şey, o zaman bu millet camlara, cam mekanlara sıra öyle sebepsiz yere iş olsun, laf olsun diye mi yapıştırıyor?
Bak bana da ısrar, insanlar ne diyor biliyor musun Serap Hanım ısrarla? Bunları söyleyin, halka söyleyin diyor. Bak ısrarla Avrupa'da, İngiltere'de %53 zam olduğunu görmüyor.
Sen nasıl söylüyorsun bunu ya? Ya bırak Allah aşkına ya. Sen İngiltere'deki alım gücünü ben sana biraz önce söyledim.
Doktorları anlatmıyor, onları söylemiyor.
Bir örnek verdim, cevap verebildin mi?
Ersan Şen'e göre Ersan Şen'e göre Covid bir tek bizde var.
20 poundla 16 pound harcayıp 4 pound cebinde kalırken sen Türkiye Cumhuriyeti'nde o asgari ücretle onun dörtte birini, beşte birini alıyorsun.
Hayır. Hayır, Türkiye bak asgari ücretle Avrupa'da kimse geçinemez.
Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun?
Bak bir kişi Avrupa'da 4 kişiyle geçinemez.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu hayat pahalılığı ve alım gücünün düşüklüğüdür Cem.
Bak söylüyorum. Türkiye'de de geçinemez.
Bunu kabul et. Bak bu ülkede şu anda 20 bin lira alan bile rahat değil.
Türkiye'de, Avrupa'da, ay bak gargaraya getirme.
Bak sana söyleyeyim.
Avrupa'da hiç kimse, sana Hollanda'dan bir örnek verdi bir izleyicin.
Sen paran pul olmuş, bak sana söylüyorum.
Asgari ücretle geçiniyor.
Paran pul olmuş.
Sonra iki kişi çalışıyoruz dedi.
Bak paran pul olmuş.
Hayır.
Tamam.
Asgari ücretle Hollanda'da, Avrupa'da kimse geçinemez. Hepsi kamu yardımı alıyor. İki maaş alırsan.
Çok herkes, bütün onlar donla dolaşıyor.
İngiltere'de bak söyleyeyim sana.
Hollanda'da, Almanya'da.
Bak sana şimdi bak sana Guardian gazetesini atacağım.
Ya sana bak bir şey söyleyeyim mi? Sen hakikaten, hakikaten gerçeklerle senin
Atacağım bak Guardian söyleyeyim.
Ferahadimizi çok
başın dertte ya.
Çok şunu söyleyeyim.
Gerçekler iş görmüyorsun ya.
şaşmayalım ne olur.
Serap Hanım bak söyleyeyim.
Sen Almanya'daki asgari ücrete bak, alım gücüne bak, sen Türkiye Cumhuriyeti'ne bak.
İngiltere'de asgari ücretle çalışanların %30'u ikinci işte
Ne anlatıyorsun sen ya? Bak çarşı pazarda
Şimdi bu
çalışıyor.
insanlar yanıyor, bak sana
Hayır ama
konuda Gülay Hanım'ın Nasuhi
söylüyorum.
yeni ki bak şunu son cümle söyleyeyim.
Bey'in de söyleyecekleri var.
Son cümlemi söylüyorum.
Bu
Sen burada zenginin
Bak söylüyorum.
akşam kısa
sözcülüğünü yapıyorsun.
Bak hayır zengin sözcüğünü sen yaparsın.
Onu yapıyorsun sen. Onu yapıyorsun, boş ver.
Avrupa'da, İngiltere'de asgari ücretle çalışanların %30'u ikinci çalışıyor ve çoğu kamu yardım alıyor.
Hepsi aç. Sokakta dolaşıyor.
Kamu yardım alıyor.
Kardeşim bak ona devlet yardımı de, çocuk yardımı de, kira yardımı de.
Türkiye'de de kamu yardım. Türkiye'de alıyor. 2 nokta.
Sen biraz önce benim sana İngiltere'de verdiğim örneğe cevap ver.
Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Bak hayır şunu görmüyorsun. 2.1 Milyon insan 4 milyona çıktı yardım olan.
Örneğe cevap ver. Almanya'dan gelen örneklere cevap ver kardeşim.
Hayır hayır.
Adam 1600-1800 euro ile senin vatandaşın çok çok daha iyi yaşıyor.
Türkiye'de insanlar yardım alıyor. Türkiye'de insanlar 4 milyon kişi elektrik yardımı alıyor.
Ha? Bu ülkede bak, bu ülkede bak, Avrupa'da vize kalksa bu ülkeden kaç kişinin gideceği belli değil.
Türkiye'de de yardım alıyor. Bak bak sen şunu söylemiyorsun bak.
Sen diyorsun ya bu ülkeden giden hekimlerin sebebini açıkla ya.
Hayır hayır. Hayır hayır bak. Türkiye'de kimse gitmiyor.
Hekimler niye gidiyor kardeşim?
Hepsi dönüyor. Hiç giden yok.
Bir Alman mı geliyor, Alman hekim mi geliyor Türkiye Cumhuriyeti, Türkçe öğrenip de hangi hastanede bir Alman hekim var da çalışıyor?
Çok gidiyor. Bak bir cevap vereyim. Cevap vereyim sana. Cevap vereyim bak cevap ver.
Bana bir örnek versene.
Tamam bir sus.
Niye gidiyor bu insanlar?
Cevap veriyorum.
Niye hekimlerimiz bu ülke topraklarını terk ediyor?
Ya söylüyorum bak sana geçen gün gene yanımda Almanya'da da Avrupa'da da pandeminin ağır şartlarından dolayı
Dertleri ne? Niye öğrenciler terk ediyor? Niye orada hayat alıyorlar?
Üst üste konuştuğunuzda hiç anlaşılmıyor.
insanlar başka ülkelere gidiyor. Bak şunu söyleyeyim. İnsanlar, doktorlar, pandemi her ülkede doktorları çok yıprattı.
Oldu.
Geçen gün burada New York Times'ı gösterdim.
Ülkemizde tabii sadece pandemi değil, başka ne yazık ki sağlıkta şiddet var, ekonomik şartlar var.
9 bin, hayır ya hayır Avrupa'da da gidiyor şey bizde de ama şu da o değil. Bizde devlet yardım edince vay bu ne biçim Avrupa'da yapınca sosyal yardım, bizde yapınca devlet niye yardım ediyor?
Kardeşim devlet yardımı bu.
Fakirlik var diyorlar.
Devlet yardımı bu. Devlet yardımını sen karıştırıyorsun.
Devlet ediyor. 2 milyon 100 bin aile 4 milyona yardım ediyor.
Ben şunu söylüyorum sana, Almanya'da, İngiltere'de vatandaşın alım gücüyle Türkiye Cumhuriyeti topraklarında alım gücü aynı mı ya?
Ya ediyor. Ya orada asgari ücretle geçinemiyor insanlar ya.
Sen fakirsin ya, sen yoksulsun, senin alım gücün yok ya.
Orada geçinemiyor. Hayır, Türkiye gücüne göre halkına iyi yardım ediyor.
Hayat pahalılığını görmüyor musun ya? Millet yanıyor ya.
Türkiye halkına göre iyi yardım ediyor.
Ya bak insanlar isyan ediyor.
Hayır, sen gerçeği çarpıtıyorsun.
Ben diyor bu elektrik faturalarını, doğalgaz faturalarını ödeyemem diyor ya.
Hayır. Ya ödüyorlar, merak etme, ödüyorlar, ödüyorlar.
Esnaf ödeyemem diyor ya. O zaman niye Cumhurbaşkanı çıkıp da konuşuyor saatlerce?
Sıkıntı yaşıyorlar ama ödüyorlar.
Kardeşim mecburen ödeyecek.
Devlet düşürüyor.
Ne yapacak?
Bak ne yapıyor?
Soğukta mı yaşayacak?
450 lirayı 1150 lira yaptı.
Çocuğunu soğukta mı yetiştirecek?
Yılda iki kez yapıyor.
Senin şu önerin midir? Soğukta ne yapsın? Ödemesin de elektriksiz mi kalsın?
Ya hayır, devlet yardım ediyor ya.
Doğalgazsız mı kalsın?
Ya dünya Türkiye'de 2 milyon 100 bin aile elektrik yardımı alıyor.
Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu pahalılığıdır.
4 milyona çıktı bu rakam. Ya insanlar yardım alıyor ya.
Hayat pahalılığıdır.
Peki, peki,
Bunu niye görmüyorsun?
Bak son bir yılda
Ya
peki.
Türkiye Cumhuriyeti öngörülemez bir hayat pahalılığıyla karşı karşıya
devlet kamuya yardım ediyor.
Sizden
kaldı.
Hayır, sen şunu
Bunu
rica ediyorum.
söylemiyorsun bak.
kabul et. Sen bana Wisconsin'den, Berlin'den, Almanya'dan, İngiltere'den örnek verme.
Hayır hayır hayır. Bak bir şey söylüyorum. Son cümlem şu.
Tokat'taki insan nasıl yaşıyor?
Bak söylüyorum.
Amasya'daki insan nasıl yaşıyor?
Bak söylüyorum.
Çiftçi nasıl yaşıyor?
İşine gelmiyor ama son cümlem bu olup tutuyorum.
Mazotu kaçtan alıyor? Gübreyi kaçtan alıyor? Bunu söyle kardeşim, sen ne anlatıyorsun?
Bak son cümlemi söylüyorum. Bakın
Senin anlattığın La Fontaine'den masallar.
Hocam izin verin, hocam izin verin.
Avrupa'da, Amerika'da yardım edince kamu, Tayyip Bey söyledi.
Son cümle.
2 milyon 100 bin aile elektrik 4 milyon oldu.
Kardeşim yardım etmesin. Yardım etmesin.
O ediyor.
Ben sana şunu soruyorum.
450 lirayla 1150 lirasında muhalefeti niye eleştiremiyor?
Biraz önce söylediğim evine 8.000 lira giren vatandaş bir ay nasıl yaşayacak ya?
Belediyeleri niye eleştiremiyor? Onları niye söyleyemiyor?
Anladım, tamam.
Bir ay nasıl yaşayacak bu parayla ya?
Devlet yardım ediyor bize.
Bu parayla nasıl yoksullaştırıyorsun işte.
Gülay Hanım'a dönüyorum. Hocam izin verin.
Onun adına da sonra sosyal yardım diyorsun.
Yoksullaştırmıyor. Devlet yardım ediyor.
Devletin ettiği yardımlar.
Avrupa'da da ediyor.
Hocam izin verin. Cem,
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Avrupa'da da ediyor.
son cümlem dediniz Cem Küçük.
Türkiye Cumhuriyeti şu anda
Çok uzun oldu bu sizin cümlenizde.
Şimdi ben söyleyeyim.
enerjisiyle, doğalgazıyla, her şeyiyle ciddi bir
Gülay,
Şimdi zaten aslında
hayat pahalılığıyla karşı karşıya.
hocam bir izin verin.
Bunu kabul et.
Gülay Hanım'a da söz
Avrupa herkesle
Cem Bey'in
verelim.
karşılaşıyor.
bıraktığı yerden devam etmek isterim.
Ama onun parası var, harcıyor. Sende para yok.
Ya o da yok.
Bizi seyreden izleyicilerin, vatandaşların ne hissettiği önemli. Onlar ne hissediyor? Onlar diyor ki bu rakamları Eylül 2021 tarihinden önceye döndüreceksin. Döndürebiliyor musun? Nasıl döndüreceksin? İnatlaştık.
İnatlaştık dövizde. Şu anda 7.2'den aldığın enerjiyi 13.63'ten alır hale. Bunu şey anlamında söylüyorum. Tahmini söylüyorum. Alır hale gel. Nasıl yapacaksın? Dövizi nereden bulacaksın? Yap işlet devletleri. Hadi bu firmalarla Türk lirasına dönelim diyorum. Niye dönemiyoruz? Hani yerli ve millilikten söz ediyoruz. Bunu her yayında konuşuyoruz. Sözleşmeleri görebilen var mı? Kim görebiliyor bu sözleşmeleri? Evet, belki bunlar gerekli yatırımlardı, güzel. Ama bunun maliyetini, finansmanını kim karşılayacak? Kim ödeyecek bunu?
Geri dönmek öyle kolay mı? Bunun hukuki şartları da var tabii.
Elbette oturacaksın, bakacaksın bu firmalarla oturacaksın, çözeceksin, çözmeye çalışacaksın. Çünkü ortada bir mücbir sebep var. Sizin döviziniz 7.2'den dolar karşılığında 13.60'a gelmiş. Yani 18'lere gelip de 5 gün içinde getirilip bu dövizin o 5 günlük eski yerine getirilmesi bir başarı olur mu ya? Başarı nedir biliyor musun? Dövizi 8'e 8,5'a dolar kurunda çekebiliyor musun? Başarı bu. O zaman senin alım gücün artar. O zaman senin o dediğin ucuzlamayı sağlarsın. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin çektiği en önemli sorun, vatandaş nezdinde söylüyorum, hayat pahalılığıdır. Hayat pahalı. Hayat şu anda pahalı. Yani inanın muzlak çuvala sığmıyor. Bunun üstünü örtemezsin. Ben size şöyle söyleyeyim. Bakın, bir kanala giderken şoförün bana söylediği masraf listesi. Şimdi nedir hayatta sizi ayakta tutan? Ya günlük yaşamda kiranız varsa kira, elektrik, su, doğalgaz, aidat, gıda ve giyecek.
Evet.
Bunlar asgari müşterekte Türk vatandaşlarının sahip olması gereken lüks değil. Yani karın doyurmak değil, kaliteli beslenebilmek, alışveriş yapabilmek, gezebilmek, çocuğuna istediğini alabilmek, iyi yerlerde